Babam aslan gibi bir adamdı. Buradakilerin hepsinin de babasıydı. Muhtemelen buradaki herkese de bir iyiliği olmuştur. Öyle bir adamın oğlu olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu kadar.
Çok özleyeceğim. Çok nevi şahsına münhasır özel bir insandı. Çok özleyeceğiz. Saygıyla, sevgiyle her zaman anacağım.
Evet, bugün bir ustamızı daha ebediyete uğurluyoruz. Ergin Konuksever. Meslek hayatındaki en önemli ustalarından biriydi. O klasik bir foto muhabiri değildi. Haberi araştıran, doğru kaynaklara ulaşan, kaynakları kıyaslayan, ifadesiyle her zaman haktan ve hukuktan yana olan bir gazeteciydi. Fotoğrafla da bunu süslerdi. Ama son ana kadar bize hep gazetecilikte evrensel başarılarıyla öncülük yaptı. İyi ki vardı. İyi ki hep var olacağına da inanıyorum.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Dost gazetecisi Ergin Konuksever unutulmayacak, unutulmayacak, unutulmayacak.